yirmi dört Ocak iki bin altıda yirmi dört yaşındaki Jennifer Kesse işe giderken ortadan kayboldu. Arabası daha sonra evinden iki kilometre uzakta bulundu ve güvenlik kameralarındaki görüntüler gizemli bir adamın kadının aracını orada bıraktığını gösteriyordu. Bu kaybolma hikayesinde ne kadar çok şey öğrenirseniz olaylar o kadar garipleşiyor. Hazırsanız başlıyoruz. Jennifer Kesse Orlando, Florida'da yaşıyordu. Finans müdürü olarak çalıştığı istikrarlı bir hayatı vardı ve sevgi dolu ailesi tarafından desteklenen istikrarlı da bir ilişkisi vardı. Bu yüzden Jennifer aniden iz bırakmadan ortadan kaybolduğunda isteyerek ortadan kaybolması pek olası görünmüyordu. Kaybolduğu sabah erkek arkadaşı Jennifer'dan her zamanki gibi bir arama bekliyordu. Çünkü Jennifer her sabah işe giderken onu arıyordu. Ama o sabah beklenen arama hiç gelmedi. Erkek arkadaşı ona ulaşmaya çalıştığında da doğrudan sesli mesaja yönlendirildi. Bu arada Jennifer'ın çalıştığı iş yeri de onunla iletişime geçmeye çalışıyordu ve haber vermeden işe gelmemesi onun tarzı değildi. Ailesi kısa sürede bilgilendirildi ve hemen bir şeylerin ters gittiğinden şüphelendiler. Ebeveynleri kızlarını aramak için Tampa'dan Orlando'ya koştu. Dairede arabasının olmaması dışında her şey normal görünüyordu. Islak bir havlu ve ortaya serilmiş giysiler diğer eşyaların yanı sıra o sabah işe hazırlandığını gösteriyordu. Ancak hiç gelmedi ve ondan hiçbir iz yoktu. İki gün sonra arabası hiçbir yararlı ipucu olmadan bir apartman kompleksinin dışında park edilmiş halde bulundu. Dedektifler, Jennifer'ın arabasında birçok değerli eşyası bırakıldığı için soygunun bir sebep olmadığı sonucuna vardı. Ancak çantası ve telefonu kayıptı. Bir arama köpeği park halindeki arabadan apartman kompleksine kadar bir koku izi takip etti ve bu da dedektiflerin failin aracı terk ettikten sonra apartmanın otoparkına geri dönmüş olabileceğinden şüphelenmesine yol açtı. Rota boyunca başka bir kanıt bulunamadı. Bir ipucu da Jennifer'ın arabasını bırakan birini yakalayan güvenlik kamerası görüntülerinden geldi. Ancak kamera yalnızca her üç saniyede bir anlık görüntü aldı ve her görüntüde kişinin yüzü bir kapı direği tarafından gizlenmişti. Araştırmacılar kişinin bir altmış ile bir altmış beş arasında olduğunu tahmin ettiler. Ancak cinsiyetini belirleyemediler.
Sağlam bir kanıt olmadan araştırmacılar Jennifer'ı tanıyan insanlara yöneldi. Erkek arkadaşı, kardeşi ve eski aşıkları hepsi zamanla elendi. Jennifer ayrıca yerel inşaat işçileri tarafından laf atıldığından bahsetmişti. Bu da şüpheye yol açmıştı ancak bu iddia da herhangi bir ipucu sağlamadı. Yıllar sonra Kesse ailesi davanın soğumasına izin vermeyi reddetti. Orlando Polis Departmanı'na dava kayıtlarına erişmek için dava açtılar. on altı bin kayıt arasında polisin Jennifer'ın arabasında biraz D N A bulduğunu keşfettiler. Ancak test için çok küçüktü. Arabanın fotoğrafları kaputta toz ve ezikler olduğunu gösteriyordu. Bu da ailesinin orada bir mücadele yaşanmış olabileceğinden şüphelenmesine yol açtı. Bazıları onun insan ticareti mağduru olabileceğine inanıyor. Ailesi polisin onun kaybolmasını düzgün bir şekilde soruşturmadığını düşünüyor. Kasım iki bin yirmi ikide dava Florida Kolluk Kuvvetleri Departmanı'na devredildi. O zamandan beri birçok ipucu ve olasılık araştırıldı. Ancak resmi bir çözüm veya tutuklama gerçekleşmedi. Ailesi davanın yeniden açılması için sürekli çaba gösteriyor ve medyanın ilgisini çekmeye çalışıyor. Sonuç olarak Jennifer Kesse'nin durumu hala belirsizliğini koruyor. Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizlere on sekiz yıldır kayıp olan Jennifer Kesse'den bahsettik. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.